Büyütelim diye emanet ediyoruz size, olur mu? Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Sevgiyi hep birlikte büyütmeye devam ediyoruz. Çok değerli Jüri Başkanımız Salih Soygazi bizlerle birlikteydi. Çok değerli senarist Yiğit Güralp bizlerle birlikteydi. Bugünkü oturumda da çok değerli yapımcı görüntü yönetmeni Sayın Eyüp Boz bizlerle birlikteydi. Hayatını oyunculuğa adamış olan çok değerli sevgili Güven Kıraç bizlerle birlikteydi. Hem yönetmen hem yapımcı hem yazar çok sevgili Ezel Akay bizlerle birlikteydi. Gemlik Belediye Başkanı Sayın Mehmet Uğur Sertaslan'la birlikte bugünü de 22 Temmuz Cumartesi akşamını da 2. Gemlik Kısa Film Festivali'nin 3. günde bu sevgi çemberini de ölümsüzleştiriyoruz. Ne güzel. Haydi büyük alkışlarınız gelsin. Tekrar yüreklerinize sağlık. İyi ki geldiniz, iyi ki bizlerlesiniz. Buyurunuz.